Balıkesir beşik gibi sallandı, yüreğimiz ağzımıza geldi. yirmi yedi Ekim Pazartesi günü saat yirmi iki kırk sekizde merkez üssü Balıkesir'in Sındırgı ilçesi olan altı nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Balıkesir'in yanı sıra İzmir, Bursa, İstanbul, Tekirdağ, Kocaeli ve Sakarya'da olmak üzere Marmara ile Ege bölgelerindeki birçok ilde de hissedilen depremin beş nokta doksan dokuz kilometre derinlikte meydana geldiği belirlendi.
Şu an böyle sallandık biraz.
altı nokta birlik ana sarsıntının hemen ardından bölgedeki sismik hareketlilik yoğunlaştı. Buna göre dört ve üzeri büyüklükte on iki olmak üzere bölgede çok sayıda artçı kaydedildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya depremin merkez üssündeki son duruma ilişkin açıklama yaptı.
Depremden etkilenen başta Sındırgımız, Balıkesir olmak üzere bu illerin tamamında şükürler olsun ki can kaybı yaşanmamıştır. Sındırgı'da yirmi altı vatandaşımız hafif yaralanmış, hastaneye müracaat etmiştir. Ve Sağlık Bakanımız kendisi de biliyorsunuz basına bunu verdi. Şu ana kadar hepsi taburcu oldular. Ben e, tekrar her birine geçmiş olsun dileklerimi belirtmek istiyorum.
Kullanılmayan üç binanın ve bir dükkanın yıkıldığı deprem sonrası tedbir amacıyla Balıkesir genelinde okullar bir gün tatil edildi. altı nokta birlik deprem Manisa'yı da etkiledi. yirmi altı evde hasar tespit edildi. Manisa'nın beş ilçesinde eğitime bir günlük ara verildi. Balıkesir Valiliğine yirmi beş milyon lira acil destek ödemesi gönderildi. Depremin ardından Konya Büyükşehir Belediyesi de destek için harekete geçti. Başkan Nur İbrahim Altay paylaşımında, Balıkesir'de meydana gelen ve çevre illerimizde de hissedilen depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim bizleri her türlü afetten korusun. İlk etapta iki mobil mutfağımız ve destek tırımız on beş personel ile Sındırgı için yola çıktı ifadelerini kullandı.